Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye soruyorum arkadaşlar. Önce gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişileri bir şöyle gözünüzde imajine ediniz. İsmini 3 defa aklından geçiriniz ve benimle birlikte niyet alın. Aklımdaki kişi aradaki engelleri kaldırıp yeniden kavuşabilecek miyiz? Bakalım kalkacak mı aradaki engeller? Bunun için bir çabası olacak mı? Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamanı niyet ederek çekiyorum arkadaşlar. Ne zaman video karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Videolarım sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir arkadaşlar. Onun haricindekiler enerjimden pay alamaz. <laughs> Yararlanamaz, pay alamaz. <laughs> Ne demek bu? Şundan ve Katina'dan da alayım. Şuradan sonra alayım. Engeller buradan. <laughs> Da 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 dam. Geldi zaten. Şimdi bu kişi size çok... Umarım sesim geliyordur. Şarjım bitti orada da. Bu kişi size bayağı oldukça büyük <laughs> bir hayal kırıklığı yaşatmış arkadaşlar. Evet, şu anda en büyük dileği zaten bu engellerin kalkması. Bunun için çokça dua ediyordur, meditasyon yapıyordur, ne bileyim işte neye inanıyorsa, işte herkesin din, dil, inanç farklılıkları vardır arkadaşlar. Şu anda istediği şey bir kere burada aranızda olan engel durum. Evet, aile engeli, yol engeli olabilir. Ama daha çok burada üçüncü kişi engelini verdi arkadaşlar. Yılan kartı geldi. İşte bu kişi ihanet etmiş olabilir size. Bu bir kere ya evli olabilir kişi, siz belki evli olabilirsiniz, yalan söylemiş olabilir. Yani buna illaki hani üçüncü kişi bir partner gözüyle bakmamak da gerekiyor aslında. Belki annedir, arkadaştır, bu gibi durumlar da olabilir arkadaşlar. Ama tabii bu durum her neyse Ya da her kimse aklınızdaki kişinin sizinle olan ilgisinin azalmasına sebep olmuş olarak gözüküyor. Ve bu durumda sizi oldukça hayal kırıklığına uğratmış. Şimdi arkanızdan belki söylenilen bir takım işte yalan, ne bileyim dedikodu, bu gibi durumlar da varsa bu kişi sizin arkanızda duramamış arkadaşlar. Kolyeme takıldım, özür diliyorum ama kalsın orada, dikkatim dağılıyor çünkü. Şimdi arada engel olarak maddiyatı da veriyor burada. Parasal anlamda bir takım engeller de olabilir. Bir kısmınız için de olabilir tabii ki bu. Bu kişi birazcık sizden toy bir kişi. Evet, gözü üzerinizde. Siz ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, kimlerle konuşuyorsunuz ya da hayatınızda bir başkası var mı diye bunları bir böyle bir izliyor, bir gözlemleme var. Ama aşıklar kartı evet, kararsızlıkları bildirdiği gibi, kararsızlığı, yol ayrımını bildirdiği gibi ruhsal bağdan da bahseder. Aşk anlamında bir seçim yapması gerekiyor. Yalnız buradaki işaret kartında da aşıklar kartı karşımda. Şimdi size gelmesi için bu kişinin bir takım kişi, olay, durum ya da bulunduğu ortam her neyse artık arkadaşlar oraya veda etmesi gerekiyor. İşte bu konuda birazcık kendisine güvenememe var. Çünkü birazcık size nazaran birazcık daha pasif kalıyor bu kişi arkadaşlar. Siz mesela ona göre birazcık daha cesur bir karaktersiniz. Minik minik adımlarla gelecek bu kişi. Öncelikle bir bence sizi yoklayacak. Onun sonrasında hani sizde eğer ki ona karşı herhangi bir şey varsa onun sonrasında kişi birazcık daha baba baba adımlar atabilir. Şimdi burada aranızda bir şiddet baskı durumu olabilir arkadaşlar. Kıskançlıktan dolayı belki takıntılarınız vardır. Aranızda anlaşamadığınız, böyle aynı paydada buluşamadığınız noktalar vardır ve bunlar artık ilişkinin toksikleşmesine sebep olmuştur. Bir türlü uzlaşamıyorsunuzdur. Bu konuda da kişi daha henüz aslında kendisine tam anlamıyla güvenemiyor. Bakın fırtınalı süreçler, düşmanlıklar ikinciye geldi bu arada. Şimdi dörtlü vadedir bu kişiyle ayrı, iletişimsiz olabilirsiniz. Ya da dörtlü vadedir bu kişi artık derinlemesine süreci izliyor, gözlemliyor olabilir. Aranızda yol engeli olabilir demiştim ya. İşte o yol engelinin burada aşılabileceğini söylüyor ve sanki önceden tanışıklıklığınız vardır. Yani uzun süreçli, yani ruh bağı olduğunuz bir kişidir. Böyle kısa süreli değil de evlenip ayrılmışsınızdır mesela. Ciddi bir ilişkiden dönmüşsünüzdür. İşte kişi diyor ki ben tüm o engelleri aşıp Onun sonrasında seninle birlikte bir başka şehire ya da bir başka semte, daha uzak bir yere, bulunduğu ortamdan biraz daha uzaklaşmanız gerektiğini düşünüyor. Çünkü neden? Çünkü bir başkalarının çok fazla dedikodusu haline gelmiş olabilirsiniz. Bu durum onu birazcık rahatsız ediyor. Bir huzursuzluk var. Haber kartımız da var zaten burada. Hani aslında içinde bastıramıyor bazı duygularını. Özlem olsun, ne bileyim o sabırsızlık, coşku olsun. Bir de kaza geçirdim arkadaşlar. Merak etmeyin, şiddet falan <laughs> yok. Yazarsınız çünkü. Bu kişi sabırsızlanıyor. İçinde bir coşku var. Ve bunu nasıl böyle olumlu olarak sonuçlandırır? Bu anlamda çok da hani böyle fikri yok açıkçası. Dediğim gibi küçük küçük yoklayarak gelebilir bu kişi size. Çözüm odaklı olarak hani gelecek fakat bu bir bağlayıcı bir çözüm olur mu derseniz, bir başkasından destek alarak arkadaşlar. Ortak arkadaşınız vardır, aileler vardır, ne bileyim böyle sizin ilişkinizi onaylayan kişilere hani soruyordur, ne yapabilirim? Biz nasıl bir araya gelebiliriz? Nasıl gönlünü alabilirim diye. Çünkü bakın çekim kartı var, dilek kartı var, yeni şafak, taçlandırma. Artık o tüm kötü süreçleri olumlu olarak kavuşmayla, uzlaşmayla bitirmek istiyor. Tüm o kötü süreçler arkada kalsın artık. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Artık bizim hayatımıza bir güneş doğmalı diyor. Yeni bir şafak, yeni bir sayfa ve bunun için çok düşünüyorum. Ne yapabilirim? Nasıl bir çözüm bulabilirim ben bu işe? İçine kapandığı bir süreç içerisinde evet belki kendini birazcık hani soyutlamış olabilir. İşte arkadaşlarıyla görüşmüyordur, dışarıya çıkmıyordur. Ya da belki de sizin dikkatinizi de çekmek için yapıyor olabilir. Şuradan bir alayım bakayım. Ne zaman eyleme geçermiş? Tılsım Kraliçesi, Tılsım Onlusu, araba kartı burada da çıktı. Tılsım ikilisi, Kılıç dört, hep aynı kartlar geldi ya. Seviyorum bu destelerimi ben. Çok kararsızlığı var bu kişinin arkadaşlar. Yani aranızdaki problem her neyse bir kısır döngü haline gelmiş. Sarbaşa aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Sarbaşa aynı tartışmaları yapıyorsunuz. Kişi kafasında bir şeyleri kuruyor. Bizden olmaz. Biz bu durumdan çıkamayız. Biz nasıl diyeyim, uzlaşamayız belki de diye. Bu onun korkusu haline gelmiş ama hadi bir cesaret deyip köklü bir şekilde tekrardan sadakat, güven, ne bileyim bolluk, bereket, keyifli, eğlenceli yuva olabilecek bir ilişki istiyor arkadaşlar. Uzun soluklu dediğim gibi.
Artık aileler tanışmamışsa aileleri de tanıştırmak istiyor. Ya da bir evlenip ayrılma durumu varsa o yuvanın tekrardan toparlanmasını istiyor olarak gözüküyor. Siz çünkü onun hayatında evlenilecek, yuva kurulacak bir kişisiniz ve sizin ona adım atmayacağınızdan o kadar emin ki artık benim ona dair bir adım atmam gerekiyor diyor arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. İkili vadelere dikkat. Bay bay.